Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hemen size bir açılış yapayım dedim. Bugün bayramın ikinci günü. Afra'yı biraz dışarıya çıkartacağız. Dışarıda da işlerimiz var. Beraber hallederiz. Şöyle size resmimizi göstereyim. Doğalgaz kombisine astık bunu. Böyle bunları da asacağım buraya. Bunun için mıknatıs almamız lazım. Çelik kapının son halini göstereyim. Böyle boyadığım aparatları taktık. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Bir kat daha boyanması gerekiyor. Çünkü böyle pütür pütür oldu. Zımparalayacağız, bir daha boyayacağız. Böyle daha sonra isimliği takacağız. Süslerini takacağım. Buraya da böyle bir ayakkabılık taktık. Şöyle vestiyerimizi göstereyim bir de. Evde vestiyer koyacak yer olmadığı için şöyle küçük bir dolap aldık buraya. Bu da ayakkabılarımızı topladı sayılır. Bakın böyle. Gene düzenli oldu. Burada da böyle ayakkabılarımız var. Dolap da tam buraya göre oldu. Bakın bir de şuradan göstereyim. Kapılarımız da geldi. Hafta içi inşallah takılacak. Burası da böyle düzenledik. Cam balkon yapıldığı zaman bu masa, sandalye ve şu iki dolap ön balkona çıkacak. Onları da artık hep beraber görmüş oluruz. Şimdi bizim şu lavabonun ahşabı böyle bir değişik duruyor. Bunu üç defa normal kendileri kullandıkları bir şeyle cila yapmışlar. Bir zarar görmez dediler ama böyle çok mat duruyor. Buna bugün vernik ya da cila alacağız. Biraz parlak dursun istiyorum. Böyle sürekli tozluymuş gibi duruyor. Bunu da birlikte yaparız. Çıktık evimizden. Hava biraz yağmurlu gibi. Afra, ne yapmak istiyorsun anneciğim?
Tostos'a gitmek istiyorum.
Hmm, tamam, gidelim bakalım.
Ama önce Koçtaş'a uğrayacağız.
Evet, Koçtaş'tan bir cila bakacağız. Mobilyamız için. Daha sonra da tamam.
Sonra da Tostos'a. Değil mi?
Evet.
Anne, e, Koçtaş'tan yani A V M'den dondurma da alalım.
Efendim. Tamam anneciğim. Bizim eski siteye geldik şimdi. Bir işimiz vardı burada. Bizim sitenin altına Bülent Börekçilik açılıyormuş. Biz taşındık ya şimdi, her şey açılır buraya.
Geldik ama içerisi çok kalabalık sanki. Araba koyacak yer de bulamadık. Bakacağız şimdi. Biz geldik şimdi. Yemek söyledik Afra'ya.
Arkadaşlar biz Asel'le görüştük. Okul arkadaşımla. Eski okul arkadaşım.
Evet, biz tam giriyorduk. Balkona doğru çıkıyorduk. Afra Afra diye seslendi bize biri. Afra'nın eski okulundan arkadaşı. Şimdi yemeklerini yiyecekler. Ondan sonra oyun alanına gidecekler. Afra'ya da köfte söyledik. Bekliyoruz şu an.
Ben de verir misin telefonunu be?
Hadi ye köfteni.
Tamam mı?
kırk bir altı yüz iki. Afra'ya şöyle bir şeyler aldık bugün bayram harçlıklarıyla. Tostos'tan geldik şimdi. Tırnak istedi. Böyle tırnaklar aldık ona. İçinde yapışkanı var. Yapıştırdık. Gösterme anneciğim. Hmm, güzel oldu. Ama bir daha takmayalım, tamam mı? Şu an hevesini aldır diye taktık.
Anne ama bir daha niye tak- takmayacağız ki?
Tamam. Bakayım.
Anne ama bunların yapışkası bitti.
Onu çıkardık mı daha takamayacağız. Olsun.
Anne aklıma çok güzel fikir geldi. Hani bir tane bantlar var ya hani e, bunlardan değil ama hani
Hı hı. O tırnağına zarar verebilir anneciğim.
tırnağımı mı çıkartabilirler?
Evet.
Anne ama ne yapacağız o zaman?
Bilmiyorum. Şöyle kalem aldık Afra'ya. Böyle yapışkanlar vardı. Bunlardan aldık. Şöyle bir anahtarlık aldık.
Anne ben bunlardan duramam ki ama.
Tamam. Biraz dursun, çıkartırız. Şimdi buraya şöyle sprey boya yapacağız. Vernik bu. Böyle kenarlarına da peçete koyduk. Şimdi bir katına attık. Kurusun, bir kat daha atacağız. Böyle parladı, güzel oldu. Arkadaşlar saat gece on iki. Bulutlar denizin üstüne indi. Böyle size de göstermek istedim. Çok değişik bir görüntü var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi annelerle kahvaltıya gidiyoruz.
Bir çift dileğim var.
Çünkü burada şey yok ki, turizme kazandıramadığımız için.
Anne.
Üç tane bungalov yap, on sana şey.
Uçarsu Şelalesi'ni çok merak ediyorum.
İşte mesela abi, abi derenin devamı Uçarsu Şelalesi.
Devara tam ismi de güzel.
Biz şimdi eşimin dayısının kızının köyüne geldik. Burada yayla evleri var. Burada kahvaltı yapacağız. Manzarayı size şöyle göstereyim.
Amine nerede?
Bakın karşısı deniz. Şu an en yüksekteyiz. Artık buranın üstü yok. Böyle. Şöyle şuraları da çekeyim. Hafif rüzgar var ama hava çok güzel. Afra ile Amine de burada. Gel Amine.
Amine bekle, ben alırım onu oradan. Bekle. Bekle.
Şimdi bu ev daha bitmedi. Şöyle üst katına doğru çıkalım. Göstereyim size. Bir de buradan manzaraya bakalım. Şu an hala yapım aşamasında. Buradan manzarası da bakın böyle. Hem denizi görüyor hem dağları görüyor. Çok güzel bir manzarası var. Burası da bayağı geniş. Şu burası ne kadar sıcak.
Şey, bütün sıcaklık burada kaldı ya.
Değil mi?
Şurası da kapalıydı.
Gel hayatım sen de bak, burası çok güzel. Müce orada inzivaya çekildi. Biraz kafa dinliyor herhalde. Biz de sobayı yaktık. Çayı koyduk. Şimdi patatesleri atacağız. Soba yandı. Çayı demleyeceğiz. Patatesleri fırına atacağız.
Kayıp getirdi.
Şöyle atalım. Top aşağıya düştü. Müce topu almaya gidiyor.
Hangi top? Amine mi attı?
Hı hı. Kızlar oyun oynuyorlar. Burada biraz kum oynadılar. Biz de bir yandan kahvaltıyı hazırlıyoruz. Manzaramız da böyle. Biz de sıcak simit almıştık. Bunlar yeni çıkmıştı fırından ama soğumuşlar Büşra.
Arkadaşlar bakın burada her yerde bu çiçeklerden var. O kadar güzeller ki menekşeye benziyorlar. Ama böyle her yerde. Bakın yukarıda
At Afra'ya.
her yerde böyle sarı sarı çiçekler var. Bakar mısınız teyzeye bayır aşağı yük taşıyor. Maşallah. Karadeniz kadınları böyle çok çalışkanlar. Sırtında yük, böyle bayırlarda yük taşıyabiliyorlar, çay toplayabiliyorlar, fındık toplayabiliyorlar. Biz daha bu bayırda yürüyemiyoruz. At Amine. At dayıya.
Elinden at ama.
Bir,
Elinden at. Ayağından aşağı atıyorsun. Üç.
üç,
Gelme oraya git. Biraz daha git. Al.
koyu. Yedim.
Yakaladım.
Yakaladı.
Aferin. Bir daha oraya git.
Aradım. Evet.
Oraya git.
Çocuklara salıncak yapıyorlar.
Koçlara.
Anneciğim hadi elindekini bitir, bir daha vereyim.
Yok yok. Benim çakmağı ben merak ettim nerede de. Şimdi ben sigara içmiyorum. Geliyorum buraya. Yanımda kimse olmadı mı?
Bakın burada bayırda da lahanalar var. Böyle tam bayıra dikmişler. Karadeniz'in olmazsa olmazı karalahana. Çok güzel bir manzarası, çok güzel bir havası var.
Sonra da iyi yemeği.
Patateslerimiz pişti. Burada sucuklarımız oluyor.
Yandan ye.
Patatesimiz burada ayrı kızarıyor. Soframızın son halini de göstereyim size. Tabii buranın en güzel yanı böyle manzaramız. Çocuklara böyle salıncak yaptık. Sallanıyorlar şimdi.
Ben sallanıyorum.
Kahvaltımızı yaptık.
Annem beni sallıyor.
Şimdi de kahvemizi koyduk.
Gel bakalım ben gidiyorum.
Kahve içeceğiz.
Gidiyorum ben.
Evet, kahve içtiğimiz manzaramız. Üst kata çıktık. Çocuklar da aşağıda kum oynamaya devam ediyorlar. Bizimkiler de burada oturmuş. Sohbet ediyorlar. Ben çoraplarını çıkardım. Böyle biraz kuma bassın da enerjisini atsın. Çünkü sürekli dokunduğumuzda elektrik çarpıyor ona. Anneciğim şuradan geç. Heh, bas bas güzel annem.
Amine dışarı gelir misin?
Ayaklarınla bas.
Tırmanacağım. Anne.
Hı.
Çok anne ben bu, bu kumda çok duracağım, tamam mı? Çünkü enerjim çok, üreklerim hemen gitsin.
Tamam. Benim kızım çiçek dikiyor.
Bilmiyorum. Oldu mu Büşra abla?
Biraz daha.
Evet dik anneciğim hadi. Çiçeğimizi de kökünü böyle çıkardık.
Kapanıyor Ver krem.
Buraya dikeceğiz şimdi.
Olmuş. Büyür mü daha?
Annem köküyle birlikte çıkardım, o büyür.
Yemin et.
Gerçekten.
Benim burada.
Köyde nerede oturuyordun Memiş?
Benimkisi daha da iyi.
He?
Hı, çok güzel oldu anneciğim.
Nesi dar?
Benim gidenim
Geniş.
Ya bu kadar yürüyüşüm geçen abi oturdum uşaklar hadi herkes ayağa kalktı.
yok. Senin var.
Dar, hele sizin köydekiler de hiç oturulmuyor.
Ama
Daha daha iyi.
İncecik. Hayır. Bunlar geniş, daha güzel.
paylaşmak güzeldi. Baba. Ama
Baba.
Çiçeğin burada beyazı da var. Bakın böyle her yer sapsarı. Bunlar neydi Büşra? Yaban.
Menekşesi.
Yaban menekşesi. Morları var şöyle aralarında. Şöyle biz biraz yukarıya doğru çıktık. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi size bir de yukarıdan manzarayı göstereyim. Hava da çok güzel. Semaveri de yakıyoruz. Artık son bir çayımızı da içeceğiz. Ondan sonra gideceğiz.
Yaz bitti mi yine Ramazan gelir tabii bir daha yere. Mart ayının başında Ramazan. Ne Mart'ı? Şubat'ta.
Eşim de Ramazan'da yaşadıklarını anlatıyor şu an.
daha da çok değil mi Amine? Çok kum gerekli bize. Çünkü bize
Biz evimize geldik. Banyomuzu yaptık. Afra biraz dinleniyor. Şimdi ödev yapacağız. Şöyle Afra'nın tablolarını göstereyim size. Bakın bu doğduğundaki. Bu on iki aylık tablosu. Bu da Afra'nın saçını kesmiştik. Böyle bir tablonun içine koydum onu ilk saçı diye. Şimdi de biraz ödev yapacağız. Şöyle bir kitabımız var. Bu kitabın hepsi yapılacak. Bunu güzel yapalım. Size de artık burada veda edelim. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.